Bu deprem zamanında yaklaşık ölüm adedinin nerede duracağı belli olmayan, yani şu ana kadar 40 bine yaklaşan ölümümüz var iken, 40 bine yaklaşan bir can gitmiş, 100 binin üzerine yaralımız varken ve şehirlerin bir kısmı yerle yeksan olmuşken her şeyi bırakmışlar. Her şeyi bırakmışlar. Dindarlarla uğraşıyorlar. Ve televizyonda baktığınızda orada acıyı paylaşan, orada canhıraş mücadele eden, gayret eden yine Müslümanlar, yine vakıflar, dernekler canhıraş koştular, orada mücadele ediyorlar. Siz gördünüz mü bir tane Kemalist bir dernek orada? Gördünüz mü bir tane o ateistlerden bir dernek? Gördünüz mü orada herhangi bir Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, ne bileyim işte Atatürkçü Derneği, yok bilmem ne derneği gördünüz mü hiç? Ben görmedim. Ama oturdukları yerden göbeklerini kaşıyaraktan dalga geçer gibi orada canhıraş mücadele eden Müslümanlarla uğraşıyorlar. Yani orada bir canın kurtarmanın sevinciyle insanlar tekbir getiriyorlar. Allahu Ekber diye. Diyorlar ki slogan attılar. Hani slogan attılar. Ya tekbir, Müslümanlar sevinçlerinde, hüzünlerinde, hayrete düştüklerinde tekbir getirirler. Bu normal. İşte yok kurban mı kesiyorsunuz tekbir getirecek. Bu kadar da din cahililer.